Herkese merhaba, ben Raziye Kayışçı, Avcılar Halk Eğitim Merkezi El Sanatları Öğretmeniyim. Bu videomuzda sizlerle beraber amigurumi örgü bebeğin temel tekniklerinden olan arttırma tekniğini çalışacağız. Buyurun başlayalım. Daha önceki videomuzda sihirli halkayı anlatmıştık zaten. Şimdi bunun üzerine ekleyerek gidelim. Şu anda arttırma tekniğini göstereceğim size. Sihirli halkamızı kapattık ve yandaki ilmeğe batıyorum. Tığıma ipimi aldım, çıktım. Sık iğne tekniği biliyorsunuz. Bunun da videomuz var. İzleyin lütfen. İçinden çıktım. Arttırma şudur. Bir ilmeğe iki tane sık iğne çalışmaktır. Mevcut olan sayımızı şu anda iki katına çıkartacağız. Tekrardan aynı yere batıyorum. Tığıma ipimi aldım, çıktım. Ve tekrardan tığımı ip alarak iki ilmeğimin içinden çıkıyorum. Yani sık iğne tekniği çalışıyorum. Şimdi her bir ilmeğime arttırma yapacağım. Yani çift sık iğne çalışacağım. İkişer ikişer. Yan ilmeğe geçtim, battım, sık iğnemi çalıştım. Tekrar aynı yere batıyorum. Sık iğnemi çalıştım. Bu sefer yan ilmeğe geçiyorum. Çünkü buraya iki tane ilmek çalıştım. Yan tarafa geçerek yan ilmeğime de iki tane sık iğne çalışıyorum. Bir yana geçiyorum, batıyorum, aldım. Sık iğnemi çalıştım. Tekrar aynı yere batıyorum. İki tane sık iğne yaptım. Yan ilmeğe geçiyorum. Birinci sık iğneyi yaptım. İkincisini de yaptım. En son ilmeğime geçiyorum. Bir sık iğne, aynı yere bir tane de sık iğne yaparak toplamda 6 olan ilmek sayımı ikinci sırada 12'ye çıkardım. Her ilmeğe çift çalıştım ve arttırma yaptım. Kolay gelsin.